Arkadaşlar şunu unutmayın. Yeterince çalışmadan cenneti kazanmak mümkün değildir. Öyle uyduruk rivayetlere veya da sizden para almak için gelen hocalara kanarak bunlara inanmayın. Yeterince çalışmadan cennet kazanılamaz. Bakın dünyadaki hayatımıza. 3 milyarı olan bir adam 2008 model, 2009 model bir arabaya bakabilir mi almak için? Bakamaz çünkü parası yetmez. Bunun bilincinde. Aynı şekilde 20 milyar olan bir adam 100 milyarlık bir eve bakabilir mi? Bakamaz çünkü parası yetmez. Bunun bilincinde. Ama iş ahiret işine geldiği zaman insanlar nasıl olsa Allah affeder mantığından hareket ederek çalışmaya yaklaşmıyor. Dinini anlamaya yaklaşmıyor. Salih amellerde yarışmaya yaklaşmıyor. Ama düzgün olmak lazım, dürüst olmak lazım ve 3 milyarla nasıl 30 milyarlık arabaya bakamıyorsak şu anki mevcut çalışmamızda da cenneti kazanamayacağımızın bilincinde olmak lazım. Kendimizi kandırmamak lazım. Arkadaşlarımız, bunu yapan arkadaşlarımız şunu bir düşünsün. Ben Allah-u Teala'nın istediği bir Müslüman mıyım? Yani ben Kur'an-ı Kerim'e harfi harfine uyan bir Müslüman mıyım? Değil. O zaman Allah seni niçin affetsin? O zaman senin çalışanla aynı konumda olacaksan bu bir adaletsizlik olmaz mı? Onun için kendimizi kandırmayalım. Arkadaşlar, bizler sizleri kandırmıyoruz. Bizler sizleri kandırmıyoruz. Bak, avutup uyutmuyoruz diğerleri gibi. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl ders verip de halen yanımızda tutmuyoruz. Ve sizden hiçbir menfaat beklemiyoruz. Bunları anlatırken maaş kaygımız yok, mevki kaygımız yok, makam kaygımız yok. Sizden herhangi bir menfaatimiz yok. Ticaretini kaybetme kaygımız yok, cemaatimizi kaybetme kaygımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Biz sadece sizleri Allah'ın kitabına uymanız için uyarıyoruz. Sizi Allah'ın kitabını anlamaya çağırıyoruz. Şimdi yöntemimize başlarsak, bu yöntemden önce kesinlikle ve kesinlikle ön yargılardan kurtulmuş olmamız lazım kardeşlerim. Ön yargıları bırakmamız lazım. Gelenekçilerin bize daha önce kafamıza yerleştirmiş olduğu biz Kur'an'ı anlayamayız ön yargısından kurtulmuş olmamız lazım. Ve kendimizi motive etmemiz lazım. Biz Kur'an'ı anlayacağız diye. Bu önerdiğimiz meal okuma yöntemine İki şart dört aşama yöntemi diyebiliriz. Akılda kalsın diye bu yönteme bu ismi verdim. İki şart dört aşama. Önce size iki şartı açıklayayım. Şimdi bu yöntemle, yani benim önerdiğim yöntemle meal okumaya çalışacak olan arkadaşlar iki tane şeyden uzak duracak. Bir, kesinlikle ve kesinlikle cemaatlerin, hiziplerin, mezheplerin kitap ve dergilerinden uzak duracak. Kur'an-ı Kerim meal çalışması yaptığında bizim önerdiğimiz yöntemi uygularken eline bir takvim yaprağı dahi geçse okumayacak din adına. Allah'ın kitabından Allah'ın dinini öğrenmeye çalışacak. İkinci bir olay, bunu yaparken kesinlikle ve kesinlikle hiçbir hocaya soru sormayacak. Bunun da sebebi şu, şimdi Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışan insanlarda ciddi bir sorgulama dönemi çıkar. Bakar ki okuduklarıyla kendisine anlatılan dinler arasında ciddi bir fark var. Bir Kur'an'da geçen Allah'ın dini, biri kendisine hocaların anlattığı atalar dini. İkisinin arasındaki farkı fark etmeye başlar. Ve kafası karışır. O anda hocaya sorduğunda hoca diyecek ki, mesela diyelim şefaat konusunu okuyacak arkadaşımız. Hoca diyecek ki ya adam okuyacak o kadar ayetten şefaatin olmadığını görecek Kur'an'da. Hocaya gittiğinde hoca diyecek ki oradaki ayetler kafirler için geçerli. Müslümanlara var diyecek. Ve adamın kafasını tekrar karıştıracak. Onun için bizim bu yöntemimizde kesinlikle ve kesinlikle hiçbir hocaya soru sormayacağız. Şimdi de dört aşamayı anlatmaya çalışayım. Şimdi birinci aşamada Kur'an-ı Kerim'in mealini çok hızlı bir şekilde anlamaya çalışmadan çok hızlı okumaya çalışacağız. Bu okumada biz anlamasak bile beynimiz oradaki bilgileri almıştır. Ayrıca bu şekilde okuyan arkadaşlarımız Kur'an-ı Kerim'in temel mesajını öğrenmiş olur. Hesap gününe hazırlanması gerektiğini bilir. Hesap gününde sadece Kur'an-ı Kerim'in kendisine sorulacağını bilir. Aynı arkadaşımız Kur'an-ı Kerim'in kendisine gönderilmiş olan yol gösterici bir rehber olduğunu anlar. Artık ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in ölüye okunmayacağını, mezarlıkta okunmayacağını, anlamadan okunmayacağını, kutsal gecelerde okunmayacağını, hastalıklara okunmayacağını anlamış olur. Ve Kur'an-ı Kerim okuyan bu arkadaşım, Kur'an'dan başka bir rehberin Allah tarafından Müslümanlara ne gönderildiğini ne de önerildiğini görür. Allah Müslümanlara rehber olarak Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Bunu anlar.
Ayrıca okuyan arkadaşımız evrensel ahlaki kaideleri de öğrenir. Yalanın kötü olduğunu, dedikodunun kötü olduğunu, kıskançlığın kötü olduğunu hepsini Kur'an-ı Kerim'den ilk okuyuşta anlar. Ne kadar hızlı okursa okusun bunu anlar. Bu birinci okumadaki amacımız şu arkadaşlar. Bu Kur'an'da ne var? Allah'ın gönderdiği ilahi rehberimizin içerisinde ne var? Sırf bunu anlamak için okumalı birincide. Bakınız, Türkiye'deki Müslümanların %99'u, bunların içine sade vatandaşları, cami cemaatini ve bazı hocaları da katarak söylüyorum, %99'u halen Kur'an'da ne varın cevabını öğrenememişler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i anlamak için hiç okumayı düşünmemişlerdir. Bu arkadaşım en fazla bir aylık bir sürede Kur'an'da ne var sorusunun cevabını öğrenmiş olur. Dediğimiz yöntemle okursa. İkinci aşamada Kur'an-ı Kerim'i Kur'an sırasına göre normal hızda ve tekrar etmeden, bak normal hızda ve tekrar etmeden okumalıdır. Bu birinci okumayı nüzul sırasına göre yaparsa daha çok faydalı olur. Ama Kur'an sırasına göre de yapsa ciddi bir problem çıkmaz. İkinci okumayı da aynı onun gibi Kur'an sıralamasına göre yaparsa daha iyi olur. Şimdi burada şunu anlar. Kur'an bütünlüğünün farkına var. Daha önce kendilerine anlatılan geleneksel İslam anlayışının öğretilerinin Kur'an bütünlüğünde yanlış olduğunu görür. Bildiğiniz gibi geleneksel İslam anlayışı Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini cımbızla çıkartarak ona esbab-ı nüzullerle, hadislerle, alimlerin yorumlarıyla farklı mana verilerek mana tahrifi yapmışlardır. Ve bunun sonucunda Kur'an-ı Kerim'deki A ayeti B şeklinde anlaşılmıştır. Bizim dediğimiz yöntemle okuyan arkadaş bunun doğrusunu bilir. Ve Kur'an'ın bir bütünlük içinde anlaşılması gerektiğinin farkına varır. Ayrıca ikinci olarak önemli olandan önemsiz olan konunun farkına varır. Mesela Kur'an-ı Kerim'in mealini bir defa okumuş, ikinci tekrarda bakan kişi şunu görür. Der ki dinde en önemli şey Allah'a şirk koşmamaktır. Öyle keramet, maunet bunlardan uğraşmaz. Cemaatlerin ve hiziplerin uyduruk kavramlarıyla uğraşmaz. Allah'ın kitabındaki önemli kavramları bilir ve onları anlamanın muhasebesini yapar. Onları anlamanın yolunu arar.
Arkadaşlar, bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i okuyan kişi atalarının öğretilerini de sorgulamaya başlar. Örnek olarak yıllarca ders gören bir arkadaşımız bizim dediğimiz yöntemle bir okumaya başlasa bir bakar ki ya Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili o kadar çok ayet var ki, tabii ki Kur'an'da namaz diye geçmez, salat diye geçer. O kadar çok ayet var ki bu ayetlerin içinde hiçbir tanesinde kaza namazı diye bir şey yok. Oruçla ilgili ayetlerin içinde, oruçla ilgili 4-5 ayetin içinde kaza namazı var, kaza orucu var. Fakat namazla ilgili ayetlerin içinde kesinlikle kaza namazı diye bir şey yok. Şimdi o zaman bu şekilde okuyan, bizim dediğimiz yöntemle okuyan kişi sorgulamaya başlar. Nereden çıktı bu kaza namazı diye. Şimdi aynı şekilde bu şekilde okuyan arkadaşımız amaç ve aracın farkına var. Mesela diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de namaza kalkacağımız zaman abdest alınmasından bahsedilir. Ve abdest çok kısa bir şekilde Maide suresinin 6. ayetinde anlatılır. Hatta aynı ayette abdestin yanında gusül de anlatılır, teyemmüm de anlatılır. Nasıl alınacağı, hangi sınırlara kadar alınacağı, neler yapıldığında abdestin ve gusülün alınması gerektiğine dair bilgiler verir bir ayette. Ama geleneksel İslam anlayışında sadece abdesti bir ciltte anlatabilirsiniz. Bir cilt. Bu şekilde bizim dediğimiz şekilde Kur'an-ı Kerim meali okuyan arkadaşımız şunu anlar ki Allahu Teala'nın kitabında dinin özü var. Ama gelenekçilerin öğretilerinde ayrıntı var. Dinden olmayan şeyler var.